Herkese iyi günler. Bugün başlıktan da anladığınız gibi çok güzel bir kuş geldi. Posta çakmaklı. Şimdi göstermeyeceğim hemen. İnşallah atmazsa. Atladı şu an yine. Bizim buradaki yavru nerede? Şuraya mı düşmüş? Aha, burada bir tane birisi var. Gel bakalım. Var. Geç. İnşallah iyi bakarlar. Annemiz bu, babamız bu. Hmm. Şuna bakın. Maşallah. Bu da maşallah çok güzel oldu. Sen yumurtladın mı? Hayır. Buraya hayır. Ee, şöyle bir yavruları gösterelim. Şu yavrularımız var maşallah. Hop, bakın kendi yavrumuz bizi ötüyor. Gel. Sakın. Heh, tamam. Ama burada bir adet keyfi yerinde olan bir yavrumuz var maşallah. Burada yumurtalarımız çıkıyor mu bilmiyorum. Merakla bekliyoruz tabii ki. Ee, kuşu şimdi şöyle bir alalım. Maşallah. Güzel kuş. Bayağı eski videolardan izleyen olursa biz ziyarete gitmiştik. Şimdi, şimdi hikayesini anlatalım. <laughs> Maşallah güzel kuş. Şimdi biz uzun zamandan seyredenlerden önceden bayağı oldu. Ee, bayağı oldu. Onu ziyarete gitmiştik. Orada çekti kuşlarını. Bu da vardı o zaman. Ee, dur oğlum. Buraya geç. Ondan sonra o arkadaşımızın kümesine bir sansar, sansar girdi maalesef. O sansarda bunların yavruları vardı. Ee, bunları yavrularıyla birlikte buraya getirdik. Burada büyüttüler yavruları galiba. Büyüttükten sonra işte sansar girince arkadaşımız bıraktı. Bu da bu arada benim buradan gördüğü için çevreyi tanıyor. Gelmiş geri. Bize verdi sağ olsun, teşekkür ederiz ona. İnşallah bakalım güzel yavrular alırız. Hadi bakalım. Eskiden yani eşiyle birlikte buraları biliyordu. <laughs> Bunu, bunu mu vuralım sizce? Yoksa yeni bir tane eş mi alalım? Yorumlara yazın bakalım. Hop, ama oraya gitme diyeceğim de. Maşallah. Ay, güzel bir kuş.
Evet, buraya gelelim. Kızım sen yumurtladın mı? İnşallah yumurtlayacaksın. İnşallah yumurtla bakalım. Seni bekliyoruz. Şunlar düştü. Bunları zaten kullanmıyorum. Allah. Yavaş yavaş. Bir de bir şey yapan olmadı. Şunlar. Beyaz reis. İyisin. Maşallah. Uçuyor da onun tipine ne olmuş öyle, onun yüzünü silelim. Şuna bakın arkadaşlar. Onu ben videodan sonra hemen gözünü gözünü peçeteyle sileceğim. Öyle olduğunu görmedim. Hemen silmem lazım. Orada zırhlımız. Kanat postamız. İki tane erkek postamız oldu şimdiden. Bu da bir adet yumurtlamış. Hmm. Kuşumuz burada maşallah. Güzel kuş takılıyor. Hop. Şimdi biz uçanları salalım mı? Hadi uçanlarla bir video çekelim sizlerle. Hmm. Ya inşallah sesim iyi geliyordur. Bilmiyorum. Yani evet, başka salacağımız kuş yok çünkü bunlar. Şu yatık, ötekinin kanadı yok. Kuşları göstereyim, uçanları. Nasıl? Aha bakın, görüyor musunuz? Hmm. Postamız da takıldı. Evet, onlar öyle uça koysun. Bunlar da. Bu posta yavrumuz da güzel oldu maşallah. Bu posta yavrumuz olsun. Çikolata yavrumuz olsun, çok güzel oldu değil mi? <laughs> Bir maşallah yazarsanız güzel olur. Seviniriz. Aha postamız da burada. Erkek bu kuşumuz. Ee, Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Herkese iyi günler. Hayırlı günler. Bu kuşumuz da böyle güzel bir kuş. Bakalım.